Aklım fikrim sende, ayrılık düşürdü derde. Geleceksen bir haber ver, bunalmışım bugünlerde. Özlüyorum özlemem mi, yollarını gözlemem mi? Gel de bana sor sevdiğim, kavuşmayı beklemem mi?
Sağ ol enişte, sağ ol, ağzına sağlık.
Ah rahmetli Hasan emmi dostaydı şimdi. Kibar ana vallahi ya. Bak.
Bir oynardı.
Benim aklım fikrim sende, ayrılık düşürdü derde.
Sürdün derde, sen gel ya
Geleceksen bir haber et, bunalmışım bugünlerde.
bugünlerde.
<clears throat> Özlüyorum özlemem mi, yollarını gözlemem mi? Gel de bana sor sevdiğim, kavuşmayı istemem mi? Ya öyle işte kibar Allah. Hasret yakar da kül eder, ömür canda çürür gider. Akıl almaz kalp yaralı, yokluğun perişan eder. Ya Hasan emmi dursaydı değil mi şimdi? Özlüyorum özlemem mi, yollarını gözlemem mi? <clears throat> Gel de bana soru sevdiğim, eski günleri özlemem mi?
Bir tane de
Ya öyle işte bilse.
Bir tane de Kibar Hala söylesin.
Hay bak söylesin bana. Kibar ana söylesin.
Kalk be felek, ne ettim ben sana? Yaktın beni yana yana. Dağıttın günlerimi, her birini bir yana. Tamam.
Şu Dersim'in yolu dardır. <clears throat> Sensiz geçen gün zarardır. Beni halden hale koyan, vallah dinsiz İmansızdır. Beni halden hale koyan vallah dinsiz imansızdır. Aman o yar, zalim o yar, aradım ben diyar diyar. Gece gündüz çok yalvardım, belki Munzur Baba duyar. Gece gündüz çok yalvardım, belki Munzur Baba duyar. Aşık Cemil dağı taşı ırmak oldu gözüm yaşı. Bunca sene çok aradım, dinmez oldu gözüm yaşı. Aman o yar, canım o yar, aradım ben diyar diyar. Gece gündüz çok yalvardım, belki Munzur Baba duyar. Gece gündüz çok yalvardım, belki yüce Mevlam duyar. Ya bugün bayram. Nur içinde yatsınlar.
Ağzına sağlık.
Mezarlara ziyaret ettik.
Ağzına sağlık. Allah razı olsun.
Kibar ama öyle işte. Hayat böyle.
Hayat böyle geliyor gidiyor.
Mehmet, Hasan amca, Süleyman Baba, Yusuf abi hep şimdi orada yatıyorlar.
Hayat hep böyle.
Mustafa abim, amcam.
Evet.
Mekanları cennet olsun. Mustafa abi, Garip amca hep gittik oralara.
İler Mustafa.
Öyle işte onlar var ya. Öyle. Sen köyde olsaydın işte köyde olmadığın için gidemedik oraya.